Arkadaşlar benim hepiniz yeniden merhaba arkadaşlar, benim bugün sizinle birlikte nasıl video çekilir onu size göstereceğim arkadaşlar.
Video değil, nasıl atılır?
Nasıl video çekilir ve atılır size onu göstereceğim. İlk önce YouTube'a geliyorsunuz, tamam mı? Hadi açılsın YouTube. İnternet fazla burada çekmiyor. Şimdi ben videoyu buraya ekledim. Ben bunu atmayacağım şimdi. Ben onu yarın falan kanala bakın. Bulabilirsiniz. Buraya da geçelim. Şimdi hadi ya. Şöyle şeyi açabiliyor muyuz ya? Ekran kaydını. Açamıyormuşuz. Tamam, şimdi arkadaşlar şu üstte şu şöyle bir tane kamera işareti var. İşte o kamera işaretine tıklıyorsunuz ve ayarlar tuşuna geliyor. Hadi. Ayarlara git diyorsunuz. Sonra ayarlardan ekran kaydını açıyorsunuz. Sonra bayağı bir tane şey var. İsmini unutuyorum. Bayağı bir tane neydi ya? Bayağı bir tane izin ver tuşu çıkacak. Hepsine izin vere tıklayacaksınız. Sonra kanalınız açılacak. Şimdi çıkalım buradan. YouTube'da işimiz bitti. Şimdi Play Store'a gelip şimdi benim çektiğim uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Hadi. Şimdi böyle buraya Mobizen yazacaksınız. Mobizen. Şimdi şu sizin telefonunuz LG ise LG'yi indireceksiniz. Normalse normali direkt indirebilirsiniz. Bu LG'ler özel, benimki normal olduğu için. Sonra bunu yükle tuşuna basınca indiğinde aç tuşuna bastığınızda böyle önünüze bir şeyler çıkıyor. Sonra onun bitmesini bekliyorsunuz. Uzun sürmüyor. 1-2 dakika falan sürüyor. Sonra indiğinde video çekmeye başlayabilirsiniz. Size öğretiyor nasıl çektiğinizi. Sonra çekip başlıyorsunuz istediğiniz oyuna. 2 dakikalık 2-15 saniyelik falan bir iştir. Kuzenimle de videolar gelecek. O ayın zaten sesini duydunuz. İşte sonra videonuzu çektiniz. Nasıl atacağım diyeceksiniz. YouTube'a geleceksiniz. İstediğiniz videoya böyle atmak istediğiniz videoya tıklayacaksınız. İnternet hadi şöyle. İnternet çık.
Sonra da burada yükle mi var?
Şimdi arkadaşlar burası yüklensin. Biz arkadaşlar burası dur yüklendi. Şimdi Şöyle çektiğiniz videoyu böyle ayarlamak için siz bir sayfayı başlık ya da açıklamalara böyle şeyler yazacaksınız. Şimdi ben gereken şeylerden üstten atmayacağım. Şimdi nasıl bir şöyle ileri öyle saralım. Şöyle şeyler çık çık, nerede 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 nerede, böyle ayarlıyorum ben. Şey nasıl olsun? Yok burada. Ha dur. Şöyle hadi sonlara doğru bir şey. Yok abi nasıl ya? Ha dur.
Abi Ferrari bu hızla gitti. Monster bu hızla gitti. Sarı bu hızla gitti.
Abone olmayı unutmayınız. Bye. Böyle bir şeyle ben duracağım. Şimdi başlık. Mehmet Sinan gel gel. Gel Mehmet Sinan gel. Bak gösteriyor. Başlığınızı istediğiniz mesela ben
Başlayacağız arkadaşlar. Ferrari'yi hemen yerimize alalım.
nasıl yapsam?
Şöyle gelsin buraya. Bakalım nasıl bir hız yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Ben ne videosu çekmiştim lan?
Yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz, tamam mı?
Ne videosu?
Nasıl YouTube hesabı açılır değil.
Nasıl video?
Nasıl video çekilir işte.
90 100'e çıktık.
Nasıl video çekilir?
Helal.
Çekilir.
110, 111, 112, 113 diyor ha ona bakarak.
Nasıl video çekilir? Açıklamalara da like atıp abone.
114. Ferrari yine hızlı arkadaşlar. Bakalım öbürleri ne yapacak?
Like
114'te kaldı gibi. Hadi 115 yap şurayı. 115. Kaç yaptık görmedim ama 117 gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Bayağı hızlı gittik. Şimdi turboyla geri gidelim.
Like at ve abone ol yaptım ismisini.
Turboyla bayağı gidiyoruz. Bir Rehber çıkıyor ama turboyu saymıyoruz arkadaşlar.
Yani açıklamalara herkese açık konumunuzu da yapmanız gerekiyor.
Normal halini sayacağız, tamam mı? Şimdi Ferrari ile beraber bilmiyorum 117 bilmiyorum kaç olduğunu yoruma yazarsınız.
Konum izin ver. İzin ver.
Yazın. Ondan sonra kaç gittiğini yazın, tamam mı arkadaşlar?
Evet, o zaman yapmayız.
Şimdi
Konum yazmadan olmaz.
Olur.
arabam gitmiş lan. Arabam gitmiş. Çekilir mi ki burada? Bu Ferrari'yi buraya koyalım, ondan sonra öbür araçlar.
Neyse.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Onu yapmanıza da gerek yok şimdi. Şu üstte yükle tuşu var.
Bakalım
Şu. Ona tıklayıp yüklüyorsunuz ve beklediğinizde iniyor. Ama ben şimdi bu videoyu yüklemeyeceğim. Sonra da ben bu videoyu yükleyeceğim. Kanala bakın, bu videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Like at, abone olup ailemize katılmayı unutmayalım. Bay bay.